Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CS2'yi neden oynamamalısınız adlı bir videoyla karşınızdayız. Şimdi hani sadece bu mevzu değil. Şimdi izleyeceğiniz hani adamlarla beraber muhtemelen küfürler yağacak. İzleyeceğiniz videoda bariz bir hile var. Yani barizi geç abi adam yani bir de oyunda şeyi anlatıyordu işte 12 yaşındasın işte 12 IQ'sun falan çocuksun cart curt. İlk el bir bok olmadı. İlk el hatta kendimizi izleyelim. İzlerse tabi. Oh oyunun bug'ına sıçayım hanım. Geçemiyoruz da abi. Geç yani. Hiçbir tuşa basamıyorum. Bu kadar yani boktan bir oyun olamaz ya. Ben nefret etmeye başladım şu oyundan ya. Yok ya. Allah Allah bak basıyorum arkadaşlar. Basıyorum ya. Sesi de geliyordur mikrofon dibinde yani. Daha ne kadar basayım be. Allah canınızı almasın. Neyse. Neyse de ebeğin yani. Tamam beyler sorun benden kaynaklıymış. İlerletmeyince tabii geçmiyor. Ama sövmekte haklıyım. Yani şurada hile açanlara ben hakkımı helal etmiyorum. Hak hukuku bilen adamlar değil zaten hile açanlar. Bak bu atlı bu şerefsiz. Bak ismi Sanchez. Ben bunu da hatta susturmuştum. Yani susturmanın bir anlamı yok şu anda da. Yani açmanın zaten açamıyorum da. Burada hileyi açıyor. Bak daha ikinci rounddayız. Hareketleri iyi kesin. Duvardan izleyişleri iyi kesin. Hani hile değil diyen zaten bırak abi bırak oyunu bırak. Şimdi hep birlikte izleyeceğiz. Bak şüphelimiz. Şüpheli demiyorum. Hilemiz. Hilemiz. Bu arada abim kendisi paramedik olan. Bak şimdi. Biz oyuna girdik gecenin bir vakti. Yarın işe gideceğiz. Kasa düşürelim diyoruz. Yorgun argın şeye giriyoruz. CS'ye giriyoruz. Yapılan şahısa bak ya. Yapılan muameleye bak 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 bak. Adamı gördü. Bak adamı gördü. Biliyor adamı. Bunlar bu arada hiçbir şey arkadaşlar. Bir sonraki roundlarda izleyeceğiniz şeyler zaten hani hile değil diyeyim. Hadi tahmin et diyelim. Hadi. Tahmin etti hocam bak. Tahmin etti. Adam sahaya gittiğini tahmin etti. İzleyin. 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 Sistemde ateş edecek. Aynen. Aynen kanka. Duvarın olduğunu fark etmedi. Çünkü bir noob. Evet. Bu arada oyunun adalet sistemine de sıçayım. 10 tane galibiyet aldık. Hatta onu da menüden gösteririm unutmazsam. Ulan Nova 1'sin, Nova 2'sin lan. 30 tane galibiyet alıyorsun. Yine hala Nova'sın ya. Oğlum böyle bir oyun mantığı yok ya. Ben ofiste ofis seviyorum tamam mı? Hani 10 maç galibiyet almak nedir abi? Nedir abi? Rank atlamak değil midir? İyi izleyin arkadaşlar. Bu arada sadece bu şahıs hile değildi. Muhtemelen arkadaşıydı. Ha bir de bıçağı var ha bu hıyarın. Bu bıçağı var. Bu hıyarın bıçağı var.
Bobby'ye bıçak mı? Huntsman mi? Ne boksa. Ha bu arada arkadaşlar oraya geçtiğinde fark etme. Ya fark etmeyin. Adam biliyor. Adamda kokmuş oyuncu çorabı var anasını satayım ya. Adamda kokmuş oyuncu çorabı var ya. CS2'yi neden oynayacaksın abi? Şu oyunda oynayı neden oynayacaksın? Radardan gördü. Geç. Hemen bir sonraki rounda hızlı hızlı. Hızlı hızlı hocam. Yani zamanımız böyle. Ha, bıçağı bu bilen yani CS2 skin fanları hemen yazar zaten yorumlara. Sadece bu değil arkadaşlar. Her maçta bir şüpheli geliyor da. Yani ne diyeyim abi? Hani VAC Live? Hani şeye de kızıyorum biliyor musunuz? Hani burada isim vermeyeceğim ama. Ulan VAC Live çıkacak yok bir öyle yapacak. Yayıncılar falan bir yaladı. Abi neyini yalıyorsun lan şu oyunu? Bir bok gibi oyun yapmışlar anasını satayım. Kusura bakmayın. Yani bu arada sinirlerimiz gerildi. Abi yeter abi. Şu oyunda ben CS2 neden beğenilmiyor diye 2-3 tane video çektim. Her birinde gelip altı ağzıma sıçtılar. Küfür edenler oldu. Ağır sövenler oldu. Oyunu bilmiyorsun diyenler oldu. İşte boş boş yorum yapıyorsun diyenler oldu. Al abi al. Beta'da hile olabilir. İşte normal oyun çıktıktan sonra hile olmayacak diyenler oldu. Al abi yok ya. Böyle bir oyun olamaz. Ah geldim mevzu bak. İyi izleyin hemen. Gerildim. Bu arada arkadaşlar hayat hani ofis oynayanlar bilir. Hayatımda ben şuraya el bomba atmadım. Yani şu oyunda 4000 aşkın saatim var. Her zaman çoğu zaman da ofis oynamıştırım yani rekabetçilerde. Yine Dust 2 oynadım ama Mirage'de çok oynadık ama ofis çok oynadım. Hatta eski oyunda 780 yani 700-800 galibiyetim vardı yanlış hatırlamıyorsam ofisi. Abi şuraya neden el bomba atarsın? Attın. Bak ben şaşırdım. O benim, Vosfort olan benim. Bakın ben orada şaşırdım. Bu arada bu arkadaşımız burada bir sapıtıyor. Nasıl sapıtıyor? Ulan sağa mı görsem, solu mu görsem? İyi izleyin, iyi izleyin. Beni görmedi. Ha, imkanı yok arkadaşlar. Yani beni görmedi. Zaten eğim orada. İyi izleyin. Bu arada sisin içinden vurdukları anları da göstereceğim. Sadece hani şüpheli hareketleri değil. Ya zaten hile olduğunu şu anda her arkadaş anlamıştır. İyi izleyin. Onu vurdun baba, tamam, sıkıntı yok ya. Hile değil zaten. Şu anda muhtemelen hani linçleyip geçecekler beni. Bu adam hile değil %100 deyip gidecekler. Çünkü biz sadece 7-8 round izlemedik hatta. Ulan 3-5 round izledim ben gece yattım. Çünkü hile ya. Gerisini bile izlemedim. Direkt video çekmek aklıma geldi. Al abi. Sağdakini bak, kulak yok arkadaşlar. Neden? Bu oyuncu noob. Kulak yok. Bu adam abim yani kendisi dibine kadar girmiş. Dibine kadar girmiş ve herhangi bir sağa dönme eyleminde gerçekleşmiyor. Son anda fark ediyor. Ekranına giriyor yanlış hatırlamıyorsam, oradan fark ediyor. Yani adam kulak duymuyor. Hadi diyelim adamın nefesini duyuyor diyelim, o da yok. Yani bu adamda kulak yok arkadaşlar. Yani anlayın. Neyse. Önemli değil. Zaten yaptığı hareketler. El bomba atmayı deneyecek adam sağda ya şimdi. Zaten hani bunu radarda gördü diyelim. Önemli değil.
Ha şimdi izleyin. Sadece bu değil ya. Bunu zaten hızlandırabiliriz. Geç. Bir sonraki rounda geçiyoruz. Skin de yeni ha, ben aldım. Abi yani hayatımda neyse geliyor. Burada ben headshot atıyordum ama ölüyor muydu? Ölmüyordu sanırım. İyi izleyin arkadaşlar. İyi izleyin. İyi izleyin. Bak. Bak. Ya abi. 15 saniye bir geri sar. Arkadaşlar. Bu adam o adamı nasıl gördü? Abi görecek tabi. Çünkü ben oyunda noob'um değil mi? Ben noob'um. Ben noob'um. Ben CS2 beğenilmiyor diye video attığımda boş yapıyorsun diyen arkadaşlar daha çok haklı. Bu adam pro abi. Biz malız. Bak ünlem işaretli arkadaş sisin içinden geliyor. Sisin içinden geliyor. Adım sesleri geldi. İyi dinleyin. Adım sesleri geldi. Bak tek Türkiye'den Sanchez bir anda sıkıyor. Allah Allah. Adamı gördü bak. Mermi ateşlenmeden önce görüyor. 18 gram 7.1 bölü 2 ya. Ya. Bak. Bakın arkadaşlar herhangi bir cama sahası el bombayı direkt adamın ağzına attı. Bir de ateş etti. Bir de ateş etti. Bu adam bize 12 IQ dedi. 12 IQ anasını satayım. Şu oyun oynadığımız için 12 IQ'yuz. Yanlış anlamayın, size söylemiyorum. Ben kendim için nezihinde söylüyorum. Çünkü bu oyun bana zarar veriyor. Ben bu oyunu oynamamam lazım. Ne oldu arkadaşlar? Adamı nasıl vurdu? Bro. Bak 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 bak. Bak bak arkadaşlar bakın. Radardan görebilirsin ama bir adamı bu kadar yani eğimle izleyemezsin ya. Şaka gibi ya. Ya şaka gibi ya. Bu arada burada da abim hile değil. Infoyu ben verdim. Abim de hile. Banlayın. Banlayın. Bu arada hani sadece bu şahıs değil. Şunda da Valek var muhtemelen. Bunda da vardı. Yani onları izlemeyeceğiz çünkü bir bölüme sığmayacak. Yani uzun olacak. Hızlı abi hızlı. İlk el 3 kill aldım. Ondan sonra oyunu 7 kill ile tamamladık. Siz düşünün. Bu oyunu 13 round neden getirdin be kardeşim? Valve neden getirdin lan? Oho ne koymuşum lan bir Sanchez. Sanchez'i izlemiyor muyduk ya? Neyse salla zaten ölmüş arkadaşlar. Yani Sanchez'e orada ağzına sıçtıydım. Benden kaçamazsın. Yani hile olabilirsin ama kaçamazsın. Eline veririm. AWP aldı. AWP aldıktan sonra izleyin. Zaten burada hani bak bu ana kadar arkadaşlar ben şey ya, benim abim mesela şeydir mesela bir öldüm mü muhtemelen hile der. Ama ben genelde tartarım, izlerim, beklerim, ona göre hile derim. Öldükten sonra hile derim. İyi izleyin. Hadi ses duydu. Hani aynen aynen kanka. Aynen kanka. Hop kanka. Of. Bak bak iyi izleyin. Hop vurdu.
Tamam bitti. Aynen. Ya, oyuncu abi adam. Oyuncu. Cips kokulu oyuncu çorabı var. Bu silah niye böyle titriyor? Hileden kaynaklı. Bunda bıçak var. Asimov atmış. Lan var ya. Bak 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 arkadaşlar. Burada da bu adam vuruyorlar zaten. Hatta yanıcı atıyor. Bizimki yanıcıya gidip yanıyor. Şimdi benim bu maçım ne olacak lan? Ben lose mu alacağım, win mi alacağım bu maç için? He Valve? Neredesin lan Valve? Valve'nin mailini atın arkadaşlar. Mail atacağım bu videoyu. Vallahi bak mail atacağım ya bu videoyu. Al abi. Bunu çok mantıklı lan. Mail atıyorum lan. Sanki bizi takacaklar. Ah deyip gönderecekler. Tövbe. Bak cuma mübarek gün ya. Hile biraz yavaş çalıştı. Yani gözler kör abi. Bu. <laughs> Evet. Gülmem için özür dilerim. CS2'de bir hile nasıl kill alabilir? İyi izleyin. Shorts atacağım bunu hatta. Shorts'ta izleyen arkadaşlarımız için bir daha izleyebilir miyiz? Lütfen. Şöyle hızlı hızlı. Bakın. Adamı gördü. Bu arada Shorts'ta izleyen arkadaşlarımız için hemen uzun halini izlemeyi unutmayın. Sette 2 kill aldı aynı adamdan bak. Heisenberg'den. Şu anda yazı yazıyor. LOL yazıyor falan. Nasıl diyor. Soru işareti atıyor. Oyunda hep böyleydi bak. Buraya buraya bizi soru işareti atıyor. Ha bu arada hile dediğim yer burası arkadaşlar benim. Burada ben bir el bomba mı yiyorum? Ne yiyorum? Yanıcı yiyorum. Pardon, yanıcı yiyordum. Heh. Yanıcı yiyorum. Bak bunda da var gibi geliyor. Çünkü direkt adrese teslim mermi sıktılar. Evet, beni abimi gördü. İzleyin. Hop. Noskop denedi. Aynen bebeğim. Zaten oraya geçtin hadi. Artık anlatmıyorum ya. Hile zaten. Hani açıklaması yok. Hani şu CS2 gelecek, hile kalkacak, hile olmayacak, bilmiyorum saptik olacak, vac live olacak. Aa, oldu sana. Aa, debriyajsız vitese geçirirsin böyle. Aynen böyle ses gelir. Sağına soluna bir bak. Şuna baksana anasını satayım, isme bak isme. Öldü. Ofis infosu geldi, öldü. Sizden geldi info. Sizden geldi. Evet. Arkadaşlar yani adamda oyuncu koltuğu var, oyuncu çorabı var, oyuncu götü var, oyuncu göt kılı var. Yani bu çocuğun göt kılı ağrımaz anasını satayım. Oturmaktan ağrımaz. Orman olur, fidan olur ama bunun ağrımaz. Evet, saygılar.
Muhtemelen yaşı küçük bir şerefsiz. Ne diyeyim abi ya. Hani gerçekten dalga falan geçiyoruz gibi. Ya dalga da geçmiyorum aslında. Şuna baksana abi. Kim City'ye bakar ki şu durumda? Yani ne diyeyim? Bir de taktik yapmaya çalışıyoruz garibim ya. Bak hele ölüyoruz anasını satayım. O öbüründe de hile var. Kim o? Make it değil mi? Make it. Abi adam beni vurmaya çalışıyor duvardan ya. Bir video var. Hani lan adam tek mermiyle 5 kişi alıyor Mirage'den AWP ile. Onu da aslında bir video daha çekeceğim podcast. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Zaten dislike atan hiledir abi benim gözümde. Like atmayı da unutmayın. Ya ne diyeyim abi ya. Yani gerçekten şu oyuna verdiğim emeğe, zamana, hani bilmem neye, her şeye yazık günah ya. Yazıklar olsun abi. CSGO daha iyiydi lan. Şu oyunu oynamayın abi. Boş verin ya. Yok abi şu oyunu oynanacak seviyede değil ya. Ya oğlum biz sabahtan beri... Yok öldüğünden dolayı böyle izledik. Okey. Tamam. Öldüğü için. Ben de bir yandan M2 izliyor sandım da bir önceki de zaten M2. Ya abi bak şunu söylemek istiyorum. Şu oyun hiç değişmeseydi, CSGO olarak kalsaydı, şu oyunda sadece bak Saptik 128 tik getirdin diyelim. 128 tike de razıydım. Lan Saptik diyor. Neresi Saptik lan bunun? Neresi Saptik oğlum? Adamın pingi senden düşük, senden daha iyi oluyor. Böyle bir mantık mı var lan? Getir Türkiye sunucu. Geliyorsun hile yok diye bir spam yapıyorsun. Reklam yapıyorsun. VAC Live diye bir şey var. Anında banlanacak. Nerede lan anında banlanma? 8 el olmuş Valve, neredesin bebeğim? He? Gaben neredesin abi? He? Göbeğine göbek mi atıyorsun? Neredesin lan? Hani oğlum hani banlanan adam nerede lan? Adam elini kolunu sallaya sallaya her maç milleti vuruyor. Ya yazıklar olsun ya. Abi şu oyunu gerçekten savunmayın ya. Vallahi bak şu oyunu savunmayın ya. Ya yok abi ben böyle çok oynanan, tamam mı? Böyle rezalet oyun görmedim ya. Tarihinde hani bakarsınız oyun platformunda en çok CS mi oynanıyor? Tamam Steam'de. Eyvallah. Ulan bu kadar da rezil bir oyun olamaz lan. Şu oyunun ne? Ya abi şu oyun benim için Zula ile eşittir ya. Yani Zula ile eşittir. Zula'da da herhangi bir hani mantık yok. Bunda da herhangi bir mantık yok. Al hileyi, banlanma devam. Milletin hakkına gir. Ağzına sıç, oyna. Bu kadar. Oğlum adamlar hile videosu çekiyor. Hile videosu dediğim benim gibi değil lan. Adam hileyi almış. VS atıyor lan. Oğlum ne olacak ben anlamıyorum ki ya. Gerildik. Gerildik. Geç abi, bu roundu da geç. Yani ne diyeyim abi, adamlar hile videosu çekiyor. Betası da dahil. Alfası da dahil. Şuna bir bakar mısın ya?
Yani yazıklar olsun abi. CS2'yi neden oynamamalısınız adlı video bu ya. Alın abi, yani bu videoyu alın, izleyin. Paylaşın. Atın diğerleri. Ama şu oyunu ne bileyim oynanacak. Ha sen neden oynuyorsun diye sor. Ben gerizekalıyım abi. Ben gerizekalıyım. Ciddiyim bak. Bu arada haftada bir oynuyorum. Onda da kasa düşürmek için haftada bir dediğim işte hani rank atlayana kadar, level atlayana, rank atlamışım. Level atlayana kadar oynuyorum. Onun dışında herhangi bir oyuna girmiyorum. Bak ciddiyim. Girin zaten son 2 haftada <laughs> oynadığım saat 10 saati geçmez belki de. Abi bak lan kendimi bilirim. Ben azimli, hırslı, böyle rekabetçi de götümü yırtan bir adamdım ya. Şimdi bir giriyorum. İnanır mısınız? Lan Shift Up'tan müzik açıyorum. Müzik listesi yaptım. Oynatma listesi. Oradan müzik açıyorum. Kulaklık takmıyorum. Ses kasma yok. Oyunun sesini kısıyorum. Müzikle oynuyorum. Takmıyorum abi. Takmıyorum. Gerek mi var? Bak hele adam vuramıyor lan daha. Şu adamdan biz nasıl öyle biliyoruz ya? <laughs> Ya abi çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Bu arada bu anda da öyle bir el bomba atıyor ki. Bak öyle bir el bomba atıyor ki. Bak baktığı yerlere bak, kurban oldum. Ya zaten 10 el belli etmişsin, bu el ne yapıyorsun ya? Bu el dedim ki %1 milyon hile. Bak. Ben bu terimi genelde herkes için kullanmam. %1 milyon hile. Abi shiftleyim. Bak shiftleyim arkadaşlar. Mid'de shiftleyim. İyi izle. Ağzıma bomba. Yanıcı. Ha burada hile ya abi, hile zaten anasını satayım. Şurada da ölüyorum zaten. Neyse arkadaşlar her roundu bitti ya. Zaten izlemenin bir anlamı yok şu anda artık. Yeter. Şu anda zaten yaptığı hareketleri bir keser misin? Abi ne diyeyim? Vallahi ne diyeyim ya. Ya siz şerefsizsiniz diyeceğim iltifat olarak gelecek. Ya siz öyle bir kahpesiniz ki. Hani öyle bir karaktersiniz ki anlatılmaz ya. Anlatılmaz abi, anlatılmaz. İnşallah tuvalet deliğine telefonunuz düşer ya. Hilecilere sesleniyorum. İnşallah ayağınız girer lan tuvalete. O ayağınız sıçtığınız boka yapışır lan. En sevmediğiniz adam, en sevmediğiniz adamın boku sizin ağzınıza yapışsın lan. Bak bu beddua, bak benim bedduam tutar abi. Benim bedduam tutar. Yani yazıklar olsun lan. Ya oğlum şu oyuna bu kadar emek verip bu kadar rezalet bir şey görmek istemiyorum ya. Ha buradan da Valve'yi de eleştirmeyeceğim. Valve benim için bitmiştir. Valve'yi eleştirmeyeceğim. Gerek yok abi. Valve benim için bitmiştir ya. Valve benim için şu anda oynadığım en kötü oyun platformlarından birisini ya.
Şirket olarak söylüyorum, yanlış anlama. Abi yok ya, yani Valve'si, Gabe'ını ya koskoca Steam'sin lan. Şu hilecilere bir bok yap ya. Steam'a gelirsek. Adam Steam'de profil gizliyor. Lan oğlum profil gizleme ne ya? Bura WhatsApp mı ya? Özel şirket mi oğlum bura? Özel hesap mı lan? Oyun profili gizli olsa ne olur, olmasa ne olur? Niye gizli abi? Ben adamı görmek istiyorum. Kaç saati var? Neymiş? Kimmiş? Envanteri neymiş? Görmek istiyorum abi. O zaman profil gizleyeceksen hiçbir profil gösterme. Veya benim oyunuma sokma. Yazıklar olsun ya. Evet arkadaşlar. Çok sakin bir video oldu. Uzun oldu. Yani normalde böyle girecektim. Burada böyle oldu. Yok abi, dertleştik biraz. Zaten o 20 dakikanın 20'sini de konuştum. Bu arada CK3 çekilişimiz var. Video ile ne alakası varsa her ay düzenli olarak bir çekiliş yapıyoruz. Hani bizi izlemek için ilk defa tercih ettiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. CK3 çekilişimiz için videoya gidip like atmanız ve abone olmanız, bir de katıldım yazmanız yeterli olacaktır. Açıklamada olan linkten de Discord'umuza katılın. Oradan duyuru atıyorum çünkü. Yani katılın abi. Sizler bilirsiniz. Yani geçen ay Hoi 4 verdik. Ondan önce Rain Simulator verdik. CK3'ten sonra yani Cities Skylines Deluxe Edition verebiliriz. Long Dark verebiliriz. CK3 verebiliriz. Steam kod olarak veriyoruz bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Hani hediye de etmiyoruz. Çünkü oyun hediye etme yani durumuna giriyorsun. Adam Steam ne abi diyor. Ya Steam'i bilmiyorsan niye çekilişe katılıyorsun? Yani o da mevzu. O yüzden yani kod olarak veriyoruz. Bizden çıksın diye. Zaten Hoi 4'ü verdik. Rain Simulator'ı verdik. CK'da siz de gelmek isterseniz gelin. Son söyleyeceğim şeyler de CS2 oynanmaz abi. Ben bir oyunun yani başlangıcı bu kadar kötüyse sonrası da kötü olacağını düşünüyorum. Ne operasyon var, ne düzgün güncelleme var, ne bir şey var. Mevlana'sıydı, cartıydı, curtuydu, bir ton hata çıktı. Evet, yeni oyun dedik çıkıyor. 3 ay oldu, 4 ay oldu. Nerede abi? Lan nerede operasyon çıkacaktı? Nerede? Lan bir tane başarım yapmışsın lan. Bir tane CS2 oyna diye başarım var lan. Oğlum eski başarımlar duraydı. 167 başarımın tamamını yapmıştım. Ne oldu oğlum? Bir tane başarım ne lan? Lan bir başarım yapmak çok mu zor lan? Oturayım da ben yazayım lan kodunu. Oturayım da yazayım da vereyim lan. Yazıklar olsun Valve ya. Şu duruma getirdin, yazıklar olsun ya. Ne diyeyim abi? Gaben'ı inşallah pizza yemezsin kardeş. Biraz zayıflarsın da bize de bakarsın kendin ya. Ne yapayım abi? Ne diyeyim ya? Şu oyun şöyle mi oynanır lan? Ne diyeyim ya?
Evet beyler, hakkınızı helal edin. Yanlış bir söylemde bulunduysak ama CS2 oynanacak bir halde değil. CS2 ölmüş. Keşke CS olsa. Yani CS2 bitmiş. CS2'yi kaybettik. Yazıklar olsun. Diyecek söz yok. Yakacak sigara çok. Videoyu beğenmeyi ve <laughs> kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Açılım olarak da sorumuza katılın arkadaşlar. Hoşçakalın. Allah'a emanet.